Merhaba Tamindir ziyaretçileri. Bugün sizlere GOM Player üzerinde ekran görüntüsü nasıl alınır onu göstereceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. Sizler için seçmiş olduğum videoyu oynatmaya başlıyorum. GOM Player üzerinde ekran görüntüsü almak aslında oldukça kolay. Fakat biraz daha detaylı olarak anlatmak istiyorum. Ekran görüntüsü alabilmek için öncelikle hemen kontrol paneline giriş yapmanız gerekiyor. Bunu klavyeniz üzerinden F7 tuşuna basarak veya sağ altta görmüş olduğunuz kontrol paneli butonuna tıklayarak yapabilirsiniz. Kontrol paneli üzerinde video sekmesinde sağ altta gördüğünüz Screen Capture ve Advanced Capture seçeneklerini kullanarak ekran görüntüsü alabilir veya gelişmiş ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Dilerseniz hemen normal ekran görüntüsü almayla başlayalım. Normal ekran görüntüsü alabilmek için klavyeniz üzerinde CTRL+E kısa yolunu kullanarak istediğiniz an GOM Player'da izlediğiniz bir video üzerinde ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Hemen bir tane örnek olarak alalım. Tıkladığımda Screen Capture'a görmüş olduğunuz üzere gönderdiğim lokasyonda ekran görüntümüz açılmış oluyor. Advanced Capture gelişmiş ekran görüntüsü alma seçeneklerine tıkladığımızda burada görmüş olduğunuz üzere bazı ayarlar bulunuyor. Bunların ilki almış olduğunuz ekran görüntülerin bilgisayarınız üzerinde nereye kaydediliyor olduğudur. Bunu istediğiniz bir dosyaya belirleyebilirsiniz. Daha sonra ekran görüntüsü alma ayarlarına geçiyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere ilk seçenek formatı BMP ve JPEG formatları bulunuyor. Bu iki formattan birini seçerek daha sonra kalitesini belirleyip istediğiniz ekran görüntülerini alabiliyorsunuz. Burada normal ekran görüntüsü alma dışında Burst Capture olarak bilinen seri ekran görüntüsü alma özelliği bulunuyor. Bunun anlamı şu demek, belirli süre aralıklarında, belirlediğiniz belirli süre aralıklarında birden fazla ekran görüntüsünün GOM Player'ın otomatik olarak almasını sağlıyorsunuz. Burada örneğin birer saniye aralıklarla 10 tane ekran görüntüsü almasını gösteriyor şu anki bilgiler. Biz bunu ikişer saniye aralıklarla 5 tane ekran görüntüsü alacak şekilde ayarlayalım. Burst Capture tuşuna bastığımda şu an ikişer saniye aralıklarla 5 adet ekran görüntüsü alacak GOM Player otomatik olarak. Hemen tıklıyorum. Görmüş olduğunuz üzere şu an ekran görüntüleri alınıyor ikişer saniye aralıklarla. Toplamda 5 adet alınacak. Bu herhangi bir dizi veya film üzerinde istediğiniz sahneleri yakalayabilmek için kullanabileceğiniz gelişmiş bir yöntem. Buradan yine normal ekran görüntüsü alma tuşu bulunuyor, Capture. En altta belki de ekran görüntüsü almanın en güzel yanlarından biri bilgisayarınızın masaüstünün arka planı olarak aldığınız ekran görüntülerini kullanabiliyorsunuz. Burada Center, Tile ve Stretch tuşları bulunuyor. Center aldığınız ekran görüntüsünü masaüstünüzün ortasına getirecektir. Tile aldığınız ekran görüntüsünü kendi boyutlarında ekrana sığmasa bile birden çok fazla kare şeklinde ekranınıza dağıtacaktır. Stretch ise aldığınız ekran görüntüsünü masa üstünüze tam boyut olacak şekilde yayacaktır. Buradan aldığınız direkt tuşlara tıklayarak Herhangi bir filmin, dizinin veya belgeselin ekran görüntüsünü direkt masaüstünüz olarak belirleyebiliyorsunuz. GOM Player üzerinde ekran görüntüsü almak bu kadar. Bir başka nasıl yapılır videosunda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.